Herkese merhabalar arkadaşlar. Spor günlüklerime hoş geldiniz. Bir önceki videoyu umarım yapmışsınızdır ve karın kaslarınız hala acıyordur. Bugün sizinle kol antrenmanı yapacağız. Kol, sırt, omuz hepsini şekillendireceğiz, sıkılaştıracağız. Güzel bir görüntüye ulaştıracağız. Ama her şeyden önemlisi biliyorsunuz ki güçlü ve sağlıklı olması. Evet, lastik kullanacağız, dumbbell kullanacağız. Yoksa yerine neler kullanmanız gerektiğini artık bence çok iyi biliyorsunuz. Hazırsanız hemen başlayalım istiyorum. Evet, küçük bir ısınma yapacağız. Elleri kapattım, dirsekleri kapattım. Dirsekler kapanmıyorsa açıkta kalabilir. Evet, kapattım. Dirsekleri omuz hizasında açtım. Şimdi burada kaldım. Dirsekleri yanlara doğru aç, kapat ve devam. Haydi bakalım. Bir, küçük bir ısınma. İki, yüksek ağırlık kullanmak zorunda değilsiniz. Tekrarları çok tutabilirsiniz. Ben de yüksek ağırlık kullanmıyorum. iki ve üç kilo kullanıyorum. Son kez. Güzel. Kolları serbest bıraktım. Şimdi sol kolu kaldırdım. Yavaşça dirseği büktüm. Şimdi sağ eli aşağıdan yukarıya doğru yavaşça gene dirseği bükerek yakınlaştırdım. Eller birleşmek zorunda değil bu şekilde. Serbest bıraktım. Yön değiştirerek devam ettim. Evet, hadi bakalım. Yavaşça bir hızlanma. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, son, sekiz ve kolları serbest bırakıyoruz. Ve lastiği alarak başlıyoruz pilates kızlarım. Evet, yavaşça lastiğini aldım. Lastiğin sertliğini kendinize göre belirleyin lütfen. Ama çok sert de kullanmanızı istemiyorum. Kollarımı ileriye doğru omuz hizasında uzatacağım. Dirseklerim çok hafif bükülü. Şimdi kolları yana doğru açtım ve yavaşça kapattım. Olduğum noktadayım. Kolları yavaşça açtım ve yavaşça kapattım. Hizalan bakalım, uzat kollarını. Ve bir, iki, Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Başını sağa sola yatırma. dokuz, on, devam. beş, dört, üç, iki, bir. Yavaşça kolları serbest bıraktık. Güzel. Şimdi dirsekler gövdeye sabit. Lastiğimiz hafif yanlara doğru gergin. Dirseğimi açacağım. Ön kol kaslarını hissederek yavaşça dirseği kapatacağım. Hizalan bakalım. Ve bir. Yukarıda el bileğini döndürme lütfen. iki. Hissederek. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Devam. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Kolları serbest bıraktık. Şimdi lastiği birazcık daha açık bir şekilde kullanacağız. Yan dönerek göstermek istiyorum. Hafif topuklarına doğru oturdum. Üst gövdeyi öne doğru aldım. Karnından destek al. Kollarını uzat yere doğru. Ve şimdi kolları hafif yanlara doğru çekerek dirseği gövdeye en yakın şekilde çek göğsüne doğru. Ve yavaşça uzat kollarını. Evet. Hadi bakalım hizalan. Sırt kaslarını hissederek. Bir, iki, çok seviyorum bu hareketi. Sevmediğim bir hareket yok ama. Üç, devam. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, devam. On bir, son. On iki ve yükseldim, dik durdum, omurgayı düzelttim. Şimdi sol elimde lastik, sağ eli hemen kalçanın üstüne doğru yerleştir ve sabitle. Lastikle başladık ama ağırlıklarla bitireceğiz kızlar. Hadi bakalım. Dik duruyorum. Lastiğin bizi arkaya çekmesine izin vermiyoruz. Lastiğine hakim ol. Arka kolla devam ediyoruz. Tuzluklar yansın. Üstteki dirseği yavaşça aç.
Ve yavaşça kapat. Hizalan ve bir, iki, dirseğin öne düşmesi. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son kez, on ve el değiştir. Evet, hizalandık ve on, dokuz, sekiz, yedi, sırtını kasma, altı, beş, dört, üç, hissederek yap, iki, son, bir ve lastiğimizi bırakıyoruz, ağırlıklarımıza geçiyoruz. Evet, ben üç kiloluk dumbbelllarımla devam edeceğim. Aldık yavaşça ağırlıklarımızı. Şimdi dirseklerimizi omuz hizasında açtık. Yavaşça kolları kaldırdım. Omuz kaslarını hissederek yavaşça dirsekleri tekrar omuz hizasına çektim. Kaldırdım kollarımı ve yavaşça indirdim. Şimdi hizalanın bakalım. Ve biraz daha zorlanacağız. Bir, iki, ağırlığını kaldırırken nefes ver. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve yavaşça kolları indirdim. Dirseklerim gövdene sabit ve sol kol bir çektin, dirseği savurmadan açtın. Sağ kol iki çektin, dirseği savurmadan açtın. Hizalan bakalım ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, dokuz, sekiz, yedi, bırakma, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Kollarını dinlendirebilirsin. Evet. Şimdi yavaşça gene dizleri büktün. Üst gövdeyi hafif öne aldın. Burada dirsekleri gövdeye en yakın şekilde çekip yavaşça dirsekleri açacaksın. Evet, hizalan bakalım. Oturdun hafif topuklarını karnından destek alarak çektin. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Omurgayı düzelttim ve dik durdum. Evet, şimdi iki kiloluk dumbbelllarımla devam edeceğim. Dik durduk. Ve yavaşça sol kol omuz hizası kaldırdım. İleriye doğru. Sağ kol indirdim. Şimdi double çift ve yavaşça kolları indirdim. Evet, hizalan, dirseklerin hafif bükülü. Karşıya bakıyorsun. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, devam. Yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, sağa sola bakma, on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir. Güzel. Şimdi tekrar yan dönüyorum beni rahat görebilmeniz için. Gene hafif topuklarıma oturdum. Üst vücudu öne aldım. Dirsekleri gövdeye en yakın şekilde çektim. Kaldım burada, dirsekleri arkaya doğru açtım. Arka kol kasları sıkıştırdım, döndüm ve uzattım kolları. Evet. Hizalandık. Ve bir, iki, üç, hissederek yap. Savurma. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yüksel. Harika. Ve yavaşça dumbbell'ını yere koy. Ve sol kol kaldır. Dirseği bük, sağ elle sol dirseği destekle bakalım. Şöyle bir arka kolu açalım baskı uygulamadan. Kolların şekilli olması da çok güzel. Sevdiğinizi biliyorum pilates kızlarım. Evet. Evet, sıkı kollar, güçlü kollar. El değiştirdim. Bomba gibi gidiyoruz. Kolları serbest bıraktık. Bu arada enerjiniz varsa, antrenman yetmediyse bir tane kardiyo videolarımdan birini de uygulayabilirsiniz tabii ki de. Şimdi sol kolu ileriye uzat. Çekme lütfen. Yavaşça içeriye alıp sağ elle sol dirseği destekle. Böyle bir dönüş istemiyorum. Tut sadece. Evet, güzel. Bence güzel. Şimdi yavaşça kol değiştirdim. Evet, harikayız. Kolları serbest bıraktım. Arkada ellerini birleştir. Çok hafif sırtı aç zorlamadan. Serbest bırak. Elleri birleştir tekrar. Yukarıya yavaşça uza. Kolları serbest bırak. Ve pilates kızlarım. Bir spor günlüklerimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Küçük küçük terledik. Terlemeye de devam edeceğiz. Evet pilates kızlarım, unutmayın bu antrenmanları düzenli bir şekilde sizin için çekiyorum. Zamanım yok, şöyle yok, böyle yok demeyin. Ben zamanım yok diyenlere şunu söylüyorum, öncelik meselesi.
Bir on beş dakika, yirmi dakika kendinize ayıramıyorsanız dediğim gibi buna yapacak bir şey zaten yok ve bu bir öncelik meselesidir. Evet pilates çiçeklerim, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan düzenli bir şekilde haberdar olabilmeniz için de zili açmayı unutmayın. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, fit kalın, hoşça kalın.